Şu an hurdalıkta.
Orada birisi mi var? Hala limen
Hurdalıkta olan benim. Bir tane hurdalık.
bir çıplak kişi de hurdalığa mı girdi? Etrafından mı dolanıyordu? Bir şey gördüm ama.
Oo tamam dur. Tamam. Yemin ederim şu hurdalıkta beni öldürüyor ya.
Radyasyon kıyafetim var, haberin olsun.
Radyasyon kıyafeti mi var adamın?
Öldün mü? Benim var, benim.
Hayır senin var.
Öldün mü sen?
Yo şu an hurdalıktayım. Hurda topluyorum.
İçinde misin?
Aynen içindeyim. Harun nerede bu?
Helal olsun.
Yani Harun tabi AFK da.
Ne ailesi çaya mı davetli bir şey dedi ya.
Aynı ben desene. Aa buraları bir kişi girmiş ya. Belli. Elimde de silah.
Ha olsa sen misin? Şu ellerini kaldır.
Allah evet.
Heh.
Oğlum dur. Dur. One minute. Ellerimi kaldırdım.
Ya, tamam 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 sensin.
Dur. Ha şöyle.
Tamam tamam.
Ah.
Tamam tamam.
Sahibi tamam.
Ya sıkacaktım. Çıktım böyle amına koyayım diyecektim.
<laughs>
<laughs> Ha, zenci karı olduğunu bilmesem sıkardım onu. Oğuzhan zenci karıydı dedim. Şu an ben sana istek atamıyorum lan. Dur lan gel bakayım.
At bana bir istek.
<laughs> Harun atıyor, ben atamıyorum. Çıkmıyor istek.
Harun seri tek ama Harun.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Kendini savunursun en kötü.
Aynen ha sağ ol, sağ ol. Bu iyi.
Al şununla da kıyafet yap. Şununla da kıyafet yap. Yedek silah almayı unuttum, kusura bakma.
Kıyafet. Kanka ben kıyafet önce şöyle bir bandaj yapayım ya. Bir kit.
Yap. İstediğini yap.
Bir tane de yatak matak ne olur ne olmaz. Bir daha yapmadım tamam.
Adam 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 var. Adam var Oğuzhan.
Hop. Ananı sat.
Vurdum iki. İki vurdum şuradan.
Vurdun mu? Nerede?
Düştü sanırım. Gel burada.
Dur ben uzaktan arkadan arkadan geliyorum. Tabi. Tabi şu lanet olası okla ne yapacaksın? Tamam. <clears throat> Ne oldu adam?
Buradaydı. Buradaydı. Buradaydı.
Dur. Namussuz orada mı?
Aşağı atladı herhalde.
Aşağı atlar tabi.
Aynen aşağı atlamış, gel.
Nerede?
Aşağıda aşağıda.
Aha. Dur.
Hazmat giysisi falan bayağı her şeyi var.
Dur dur dur. Dur, dur ben vurayım. Aman yine.
Ölü ki ölü. O ölü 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 ölü.
Ölü mü?
Ölü ölü. Ölü olsun.
Aga be.
Ha, birisi mi kaldı lan bizim? Oğuzhan hadi.
Dur üstünde.
Eve gidelim gel beni bekle.
Oo. Dur. Kanka.
Üstündekini al, üstündekini al. Eve gidelim eve.
Aldım aldım. Sen neredesin?
Gel.
Yukarıda mısın?
Harun arıyor. Gel yanındayım yanındayım. Bak arkana bak.
Allah. Oğlum sıkma lan. Korkuyorum.
Hemen gidelim. Alo. Ne Harun?
Abi sık sık. Hop. Hop.
Kaç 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 Oğuzhan kaç. Mermim az.
Kaç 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 kaç. Tamam tamam.
Bırak gelsin bırak gelsin. Sen orada dolan. Seni tuzağa çekelim.
Dur dur dur.
Bak şimdi.
Dur sen bir yerde.
Ben onu öldürürüm.
Pus bir yerde.
Gel gel. Yukarıda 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 Oğuzhan yukarıda pus. Adam şu tepede.
Sen neredesin, o nerede? Ha şurada mı?
Şurada benim baktığım yerde bak ateş ettim. Neyse eve gidelim ya.
Eve gidelim. Bas bas bas. Canımızı bir kurtarak.
Ya da vurabilirim biliyor musun? Onunla kapışabilirim.
Vur lan vur lan.
Gel gel lan gel.
Kanka bende de ok var.
Tamam peşimden gel.
Patlatak lan. Tamam geliyorum. Dur oğlum inşallah seni vurmam.
Önden sen git, önden sen git. Bir şey olursa ben seni korurum.
Aynen önden. Aa dur bak dur. Aa doğru vurdu beni. Vurdu beni.
Oo pompalısı varmış aga ya.
Abba.
Oğuzhan be. Pompalı varmış adamda. Yaklaşmayacaktık.
Neyse ya.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya keşke
AK alır gelir.
<sighs> Harun neredesin? Kurban olduğum Harun. <laughs> Aa, ölüyoruz. Ya en azından hani bu arada bizim ev nerede?
Eve yatak atayım dur ben sana.
Aynen. Öldürdü bizi be.
Harun bana yatak atmamış.
Oğlum.
Harun da arkadan arıyor ya. Of. Ha. Neyse. Siktir et kanka.
Harun.
O iki adam beraber dolanıyordu. Ben o ikisini öldürdüm.
Ha iyi.
Ya mal arama. Lan mal gruba katıl gruba. Rust grubuna katıl.
Kanka
Oğuzhan'la konuşuyorum. Hadi arama beni. Gruba katıl.
ha, bir tane adam var önümde. Amına koydum çocuk. Dur dur dur. Dur.
Adama beleş silah kaptırdık ya.
Sen beni vurdu.
Vurur Oğuzhan siktir et. Ben sana yatak atayım.
Ah.
Hep beraber silahlı dolanalım. Silahla mı vurdu?
Vurdu beni. Bana vurdu. Oo.
Alo.
Alo. O şükür gelebildim.
Evet Harun.
Biz Oğuzhan'la ben iki adam öldürdüm. Sonra o iki adam bizi öldürdü. <laughs> Bir şeyler oldu.
Harun bana bir istek at hacı abi.
Hemen yapıyorum.
Ya adamı beleşe Thomas verdim biliyor musun? Pompalısı varmış ya. Çiviyle vurunca yakından dedim. Aa çivisi var sadece. Pompalı çıkardı orası.
Ha dur. Attın mı? Atmışsın. Heh.
Attım ben.
Allah razı olsun. Şimdi abi biz ne yapabiliyoruz? Dur şöyle bir bakalım. Birinci seviye.
AK yapabilir.
Ben barut ürettim de yukarıya atıyorum barutları şuraya.
Tamam. Ver bana ver.
Fazla bir şey üretemedim.
Bana ver AK.
Bak işte sen.
Kanka
AK yapacağım.
bende silahlar gözükmüyor.
Taba bas. Ya silah öğrenmemiş misin sen?
Kanka bu klana sonradan dahil oldu ya.
Yo sıfırım ben.
O yüzden mi? Ananı satayım. Neyse siktir et. Daha...
Neyse ya ben hallederim. Dur. Bu ne lan?
Hurdalığa gittiniz mi? Güvenli mi? Gideyim mi hurdalığa?
Güvenli değil.
Kanka iki kişi var. İki kişi var.
Güvenli değil. İki kişi var. Ayrıyeten hurdalın.
Ben onları öldürdüm de Thomas'ı aldılar. Thomas'ı aldılar. Thompson'ı aldılar.
Ben nasıl çıkacağım? Çok iyi.
Ha, gel.
Kanka Oğuzhan kazma.
Yukarıdaki tarete değme. Şu taretlere çarpmasın kafa.
Ha.
Heh.
Tamam.
Dur yetkili mi Oğuzhan? Sıkar yoksa taretler.
He lan sıkar mıkar dur.
Ha yetkilendirdin.
Yetkilendir kendini, yetkilendir.
Dur tamam yetkiliyim hacı abi. Bu.
Şimdi AK için ne gerekiyor?
Kanka eğil, eğil, zıpla.
Yemin ediyorum. Ha tamam. Eğil ve zıpla.
Eğilerek.
Oh, yes.
Ha.
Evet başardım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Helal lan sana.
Tamam lan <laughs> çok iyi.
Oğlum ben bir AK yapayım.
Tamam.
Odun ve metal yay. Odun ve metal yay. Ayrılma. Harun sen Thomas'la mı gidiyorsun? Oğuzhan yukarıdaki bak.
Evet gideyim mi?
Kanka dolmalısın ama iki kişi, iki kişiler.
Bende hiçbir şey yok kanka bu arada.
Hep beraber takılalım yani.
Hallederiz.
Ayrılma.
Ahşap barikatı öğrendin mi?
Hayır sen öğren.
Bir öğrenelim onu ya.
Harun sen öğren. Ben şey diyorum Harun.
Tamam.
Üçümüz beraber takılak.
Heh.
Sapıtmayın. Ayrı ayrı gezmeyin bakın.
Tamam. Doğru diyor.
Haklısın. Ay şu an hurdalığın etrafındayım. Aa güzel. Bir şeyler toplayalım.
3 tane yeniyorum.
Ben barikatı öğrendim.
Oha. Bir kez vurdum şey düştü ama. Oha.
Burada öyle. Burada tek tek atıyorum. Tık düşüyor.
Oğlum tek attım. Abi şoktayım ya. İnanamıyorum. Çok iyiymiş.
Şey oynayalım.
Çok çok çok
Çok
Aa bomba da
Bak
çok sessiz,
buldum.
barut kazmamız lazım.
profesyonel takılalım.
Aynen. Barut kazmamız lazım. Beraber baruta oynayalım. Ben de garaj
Tamam, al şunu. Barikat attım.
Helalsin lan. Tam da ihtiyacım olan şey. Sen de şunu al.
Benim fazla mermim yok. Ha. Bununla mı oynayacağız? Tamam.
47 tane AK mermisi yapıyor. Bakayım ne kadar verecek. Ya al amına koyun kullan ya. Bak şurada biraz daha şey varmış. Onları da çevireyim.
Zaten bu zamana kadar hep kullanmadığımızdan kaybettik.
Aynen. Siktir et. Güzel oluyor kullanınca. Olsa sen de gel sana da bir AK yapıştıralım.
Kanka aynen bana bir AK ya da bir tane silah verin bana ya.
Ya gel AK kullanıyoruz hepimiz, sen de kullan ya.
Tamam ya ama şeye gideceğim ben.
Hep beraber gidiyoruz Oğuzhan.
Hurdalığa gideceğim. Ha tamam o zaman üçüncümüz.
Hep beraber gideceğiz.
Oğlum aa bizim ev nerede?
Bunu da mermisini doldurayım. Harun al.
Ha dur ha şuradaymış. God damn it.
60 tane attım. İnşallah eşitçe bölüşürüz. Tamam. Şunu da şarjörünü fullleyelim.
Tamam.
Dur şuna bir vursam acaba kaç?
Bir şarjör dolu.
İyi.
Bir şarjörlükte mermi var.
Bu da
Tamam.
birer şarjör var.
Olmuyor.
Bizim sülfür kasmamız lazım beyler, ayrılmayın götümden.
Aynen.
Demir alayım. Demir alayım, şuralara garaj kapısı atayım.
Silah vereceksiniz mi? Ben şuradan da eğiliyorum.
Al Oğuzhan, al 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 al. Şunu al. Şunu da al Oğuzhan.
Sana bir radyasyon kıyafeti bakayım var mı?
Aynen. Bir bak Oğuzhan çıplak.
Ya çok da gerek yok ya. Dur bizim...
Hayır çok gerek var. Gerek var.
Gerek var mı?
Mermi gerçekten çok gerek var. Mermiyi aldık.
Ha o zaman tamam. Aldım aldım.
Al attım olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol hacı.
Sana barikat da yapayım ben.
Ay! Oğlum yavaş lan, ödüm koptu ya. Uf, oğlum öyle bir koydum ki.
<laughs> Oğlum.
Ya biz ha bu eşyaları buraya koyabiliriz. Önemli şeylere. Dur şunu.
Dur daha da AK gövdesi yapılıyor. Bitince hepsini size vereceğim eşitçe. Harun zaten 60 tane aldı.
Okay sir.
Bir tane de şarjörüne de doldurdu desek tamamız.
Şunu da giy abi. Şunu da bir at.
Bir de ne eksik, bir de ne eksik, ne yapalım?
Al Oğuz. Bunu da acil durumda atarsın.
Kaynaklar.
Tamam.
Biliyorum mantığını.
Okay sir. Ve selamun aleyküm. Bir tane de şey attım. Merdiven attım chest'e.
Şimdi bir şey soracağım size.
Tamam.
İnşaatta barikatta barikat gözüküyor mu sizde, ahşap barikat?
Nasıl yani? Aa
Evet, öğrenili gözüküyor.
Gözüküyor mu sende? Ha tamam o zaman.
Evet evet. Oğuzhan al şunu.
ben de gözükmüyor.
Oğuzhan al şunu.
Neredesin? At.
Attım attım.
Arkanda arkanda.
Ha.
Sen de. Harun sen de şunu al.
Wow.
Eşitçe paylaştırmaya uğraşıyorum.
Kanka ben açıyorum.
Şarjörünü doldur.
Dolu şarjör zaten. Ben onu doldurdum onu. Hazırlandınız mı? Hadi gidelim.
Tamam.
Dışarıdayım. Sizi bekliyorum.
Beyler siz kumaş aldınız mı kendinize kit yapmaya? Güzeller.
No bro.
Aldım ben.
Tamam ben Oğuzhan'la
Kanka
Çok almadım. Sen bir olsan da al.
aldım aldım.
bana da biraz alın yeter be. Şunun sesini bir kısayım. Heh tamam. Harun Bey.
Şu tahta kulübeyi kim attı oraya?
Heh. Aynen.
SV yönü.
Biz atmadık. Yüksek. Oğuzhan şunu al hele sen bir. Oraya bir uğrayalım. Oğuzhan şunu al. Attım kanka. Kit yap kendine.
Tamam.
Olur ne olmaz. Bol bol kit yap. Sıkıntı çıkmasın.
Ben bir yukarıya bakıyorum.
Adamlar hurdalıkta adamlar dolanıyor. Onları avlayalım. Gelin. Lootları bol.
Tamam o zaman hadi.
Bizi öldürdüler. Hurdalıktalar onlar şu an. Onlar da buraya kuruluyor.
Net. Kesin.
Evet hurdalıktalar.
Kesin orada.
Avlayalım. Çivi tabancaları var. Yaklaşmayın. Pompalıları var. Thomas'ları var.
Uzaktan.
Thomas aldılar.
Uzaktan uzaktan.
Tamam full uzaktan oynayacağız.
Evet.
Aynen.
Olabildiğince uzaktan oynarsanız güzel olur. Ben tepeye çıkıyorum. Siz etrafa bakın. Adamlar aranızda en iyi ben görüyorum zaten.
Çok çok rushlıyorsun ama.
Hurdalığın içinde duvar atamıyoruz değil mi? Atamıyoruz. Haberiniz olsun.
Tamam.
Okey.
Genel civarda göremiyorum. Ben bir şey...
Ben o zaman hafiften loot'a girişiyorum.
Hı hı.
Giriş giriş. Galiba temiz inşallah.
Ne tekrar gelecekler bu arada. Haberiniz olsun.
Gelirler abi. Gelmezler mi?
Hazırlıklı olun yani. Çoğunlukla pek bir şeyleri yok. Thompson aldı. Thompson'ları vardır artık.
Ya en baba Thompson.
Ona göre.
Bir tane de pompalıları var. No problem.
Evet, yüksek olasılıkla o yeni kurulanlar var ya onlar.
Ben de loot kasayım.
Çok sessiz yanaşacaklar o zaman.
Pek de sessizleri yok biliyor musun gerizekalıların?
Net.
Biraz acemiler. Öldürürseniz konuşalım biraz onlarla. Dertleri neymiş?
Kanka beni biliyorum. <laughs> Ben gördüm ve taradığım zaman yere düşürmüyorum genelde.
Bu
Direkt yok ediyor.
duo beraberler, duolar. Adamları 3 2 kez öldürdüm. Birisini yok, ikisini de ikişer kez öldürdüm. Sürekli gelip gelip duruyorlar. Aynı adamlar, farklı adamlar değil.
Ben çöl tarafına bakan kapıya pustum, bekliyorum. Lootlamıyorum şu an etrafa.
Oğuzhan da tamam parçalayıcının orada.
Ben de parçalayıcıdayım.
Olanın parçalayıcıya net gelecekler. Bir böyle şeye doğru gidelim.
Gelirler.
Dediğim şey taraflarında öldürdüm bir kez de. Bizim tam tersi tarafımızda. O taraflarda da biraz demirdir, sülfürdür kasılalım ki mermi alalım.
<clears throat>
Daha çok silah yapalım.
Güzelmiş lan. Türk sunucusu.
Değil mi?
Yani.
Böyle
Yoldaki lootlar yenilendi. Yolu ellemişler. Oynaşmışlar yoldakiler lootlarla.
onlardır ya.
Net yaparlar.
Hadi. Beraber şeye gidelim beyler hadi.
Aa bir tane şey buldum.
Dizel mi?
Dizel buldum.
Ha, buradan dizel çıkıyor beyler. Adamlara kaptırmıştım dizeli ya.
İyi. Kanka buraya taret falan koysak hani işe yarar mı?
Yok kanka duvar koyamıyoruz ki.
Buraya bir şey inşa edemiyor.
Ha o zaman tamam.
Aynen duvar bile koyamıyoruz hani.
İyi ya bir yandan da iyi en azından.
Beyler kapıdan çıkalım, çıkalım beraber de bir maden kazalım lan.
Bence de.
Siz lootlandınız mı? Ben hiçbir şeye dokunmadım. Sağa sola bakıyorum.
Kanka pek de bir loot yok zaten içeride. Birkaç kutu öldürdüm.
Kanka şu an zaten çok bir şey yok hani. İnşallah yenilenir.
Aynen. Sen katıl bize Harun. Bu taraftan
Nereye gittiniz?
Kapının ağzındayız.
Geliyorum.
kapının öbür kapıdayız. Sen gel. Biz de şöyle dolanalım oğlum.
Bak işte beni çok arkada bırakmışsınız. Böyle olmaz beyler.
Ben çok geriden geliyorum kanka. Arkada bıraktığımızdan değil. Sen geriden geliyorsun.
Bu makine niye çalışıyor? Burada bir makine var.
Ne makinesi var? Söyle. Adını söyle makinenin.
Hiç bilgim yok.
Boş ver ya.
Kanka gel gidek gidek.
Makineyi söylemezsen ne işe yaradığını söyleyemem ki sana.
Yol bandı gibi bir şey çalışıyor işte.
Ha, o çalışır, ona başlar. Hadi Oğuzhan. Sen sık sık arkandayım, arkandayım ben.
Arkamda mısınız lan?
Ben arkandayım.
Ya desene ben de diyorum hadi sen takip et.
Şu tarafta tam karşı büyük base'in yakınlarında bol bol şey var. Maden var. Orayı lootlayacağım. Beni de biriniz korusun.
Koruruz. No problem. Bunları da ekeyim de çıksın.
<laughs> Ekin de çıksın.
Yani. Harun Bey bu arada şey yapıyorum.
Hı.
Video çekiyorum bu ara, haberin olsun. Harun Bey.
Hı.
Yakalarsanız direkt öldürmeyin, konuşun. Ben adamlarla ikisini de yakaladım da heyecandan ve korkudan pek konuşamadım adamlarla.
Neredesin ha? Heyecandan ve oğlum nasıl bir şey?
Oğlum ikisini de aynı anda öldürdüm. Üçüncü geldi beni taşla vuruyor artık. Üç kişi aynı anda vurdum.
<laughs>
Ne yapayım oğlum? Bir de hayır, yakın mesafe pompalı var, çivi tabancası var, yay var. Çok darladılar beni.
Kim sıktı? Bir şey sıktı. Yay mı sıktınız?
Dur dur. Yo.
Oğlum taş kasıyorum.
Yay sesi duydum.
Adam var.
Aha adam var. Lan.
Tamam. Öldü.
Dur dur ölemez.
Öldü mü?
Hayır dur.
Yerde mi?
Ölmemeliyiz. Yok şu an temiz. Hani hiçbir şey yok.
Adam kayboldu lan.
Oğlum adam yok.
Oğlum TP mi attı son dakika?
İpi attı sana.
Oha be. Aha şurada birisi mi var?
Bu ne oğlum ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yakında o zaman evi.
Abi olamaz ya.
Bir öğrenmemiz lazım.
Yay sıktı. Bu TP komutunu öğrenmemiz lazım.
Aynen böyle dolu dolu loot'la eve TP atmamız lazım. Tiu diye gitmemiz lazım. Yemek toplayın beyler. Yemek canınızı hızlı doldurur.
Tamam.
Bandaj bir saat saracağınızda hızlıca yemek.
Bak seslere de iyi iyi kasın. O yay sıktı bize. Yay sesi duydum bir tane.
Ben maden kastımdan duyamıyorum ki ses. İyi TP attı ibne.
Adamlar atar ya.
O nasıl taktiğe ışınlandı ben anlayamadım. Bir anda yok oldular.
Harun.
Oğlum beyler kazma alın. Buradaki tek amele benmişim gibi hissediyorum.
Hı.
Neyse sesi kasmanız güzel yapar.
Kanka ben de benim yok ama haberiniz olsun.
Kazmam var. Kazıyorum.
Ben Oğuzhan bizi koru. Ben AFK kalacağım. Eve bir uğrasak mı?
Tamam eve uğrayalım hadi.
Kanka o zaman hadi gidelim.
Hadi bir eve doğru gidelim. Yol üstü gidelim. Yol üstü gidelim.
Ben de şu TP şeyine bakayım.
Adamlar... Hı.
Aynen.
Adam var.
Lan nerede? Nerede?
Karşımda karşımda direkt 210 210 çalıda bakın.
Arka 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 geldi.
Kimsin?
Ne oluyor lan?
Arkayı öldürdüm.
Arka geldi.
Arkayı öldürdüm.
Oha oha adam var.
Devam et. Devam et. Devam et. Ben yakındaki yatakta doğuyorum.
Aman ha koduklarım.
Devam et.
Kanka şu yok yok benlik bir şey yok da o ben yarısını götürmüş
Ölmediniz değil mi? Harun.
Koru beni
ipnenin oğlu.
Harun.
Oğuz. Koru beni Oğuz.
Koru onu. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Koru koru.
Allah seni.
Harun'u koru.
Oğlum. Harun neredesin?
Koru.
Buraya gel, yanıma gel. Çok uzaklaştım.
Harun orada orada duvarda var. Duvarda Harun.
Oğlum.
Yere silah düştü, onu alın.
Nerede?
Can basıyorum. Silahın düştü senin, al onu. Bul al. Canım çok az. Oğlum bunlar yanımızda ışınlanıyor bak ya. Bu saçmalık ama.
Vallahi lan. Abi saçmalık.
Burada adam yoktu.
Thomas'lılar. Bu Thomas'ı kaptırdıklarımız Oğuz.
Vay namussuzlar.
Tamam koruyun beni, canım çok az.
Tamam koruyoruz koruyoruz.
İkisine de sıktım.
Ben de kendim.
Oğlum ben iyi oynamaya başlamışım lan.
Oğlum bunlar bizi öldürmeye gelmiş.
Tamam kaçalım. Kaç.
Oğlum bize vuracaklardı.
Oğlum bir anda var oluyorlar, bir anda yok oluyorlar. Ben anlamadım ya.
Çok sinir bir şey değil mi?
Abi bizim.
Kanka imkanı yok. Bak ayak sesi yok. Hiçbir şey yok. Etrafa bakıp bakıp duruyorum.
Karşıdaki adamı öldürüp lootladınız mı?
Nasıl?
Karşıdakine bakmadık. Karşıdakine bakalım gelin.
Geri dönün, geri dönün, geri dönün.
Oğlum dur geliyorum geliyorum.
Yolun karşısına da sıktım ben bayağı bir.
Ben de bayağı sıktım ama adam ışınlanmış.
Ben benim yanımda benim... Burada birisi var lan.
Oha. Nerede?
He burada. Biri sıkıyor.
Nerede?
Biri sıkıyor.
Sıktı mı?
Birisi sıkıyor aynen.
Biri sıkıyor.
Ses geldi.
Barikat atın.
Dur. Nereye atak? Şöyle attım ben. Hayırlısı.
Geri dönek.
Bas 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 bas.
Barikat atmaya hazır olun.
Tamam.
Adam gördüğünüzde sıkın beyler. Siktir edin sesi mesi. Sıkın yoksa onlar bize sıkar.
Net.
Bu arada arka falan dedin, güzel info verdim. Bu sefer infoları yakaladım. <chuckles>
Hı. Sadece arka deyince arkaya bak. Başka bir şeye bakma.
Heh, öyle yaptım. Önümü sağlam aldım. Direkt arkaya baktım.
Ben şimdi adam konteynerin yanında demektense arka dedim. Direkt hızlıca bakarsın. Anladın? Olay o zaten. Ben o yüzden diyorum.
Aynen.
Yoksa ben de konteynerin önünde derim.
Kanka bana bir kazma gibi bir şey verin de şunları alayım lan.
Alıyoruz abi biz de.
Ben de
Evden alırsın oğlum. Evde vardı. <laughs> Almamışsın. Biliyordun.
almadım ha, salak gibi almadım ya. Dur hemen.
Ben size hasar verebiliyor muyum bu arada? Daha demin Oğuz mu ne biri önümüze geçti. Önüme geçti. Sıkamadım o yüzden.
Galiba benim ya.
Korktum.
Kanka bana bir sıksana abi. Neredesin?
Dur vurayım şöyle. Hasar alacak mısın bak.
O aldım aldım.
Aldın mı hasar?
Aldım aldım. Siktim beni.
Tamam o zaman.
Sağ ol.
<chuckles> Bak hepimiz maden yapmayalım. Biri maden yapıyorsa bir etrafa baksın sürekli.
Tamam.
Ev burası değil. Burası bizim evimiz değil.
Devam devam.
Yemin ediyorum şu taşlar.
Beleşe mermi de aldım adamlardan. Mermi de kasmışlar.
İyi iyi. Benim anlamadım. Bak bunlar ışınlanıp duruyor. Bir şeyler var. Ters bence.
Olabilir.
Bilemiyorum. Bana öyle geliyor ya da.
Admin olamaz.
Abi var var. Vallahi var.
Adminler bu kadar rahat ölmez.
Tamam da diğeri nasıl kayboldu o zaman?
O TP attı.
Rastgele bir adamdı.
O net TP attı da oradakiler net TP atma. Onlar bence arkamızdan geldi sinsice. Bunlar bizi...
Peki benim anlamadım. Öldü yazısı çıktı kanka bak. Adam öldü yazısı çıktı. Şu aşağıda kuru kafa kill çıktı böyle. Nasıl TP atabiliyor?
Ya kanka yüksek olasılıkla benim lootladığım ceset var ya, burada bir ceset var dedim.
Cesedi nerede? Ha.
O adamdı. Çünkü radyasyon kıyafetliydi ve ben sıktım.
Kim sıkıyor? Allah seni.
Radyasyon kıyafetliydi ve şeydi. Buna koyayım. Üzerinde 500 hurda vardı yani. Hurdayı parçalayıp gelmiş amına koyayım.
Vay namus.
Allah Allah ben o zaman ceset mi göremiyorum?
Yani şimdi ya yüksek
Bug'a mı girdim?
cesedi bulamadın yüksek olasılıkla. Biz de gittik baktık kanka. Ceset normalden daha önde oldu bir anda.
Gel.
Geç olsam.
Kanka o zaman ben bir silah bırakayım.
AFK'yım beyler. AFK'yim. AFK'yim, siz devam edin.
Tamam.
O ne lan? ASMR mı yapıyor lan? Beto.
<laughs> Harbi.
Neyse.
Çok çıkıyor mikrofonun sesi.
Ay ben şunları bir bırakayım. Elimdeki zımbırtıları.
Dolaba koyulacakları dolaba koy. Ham maddeleri falan.
Aynen. 3 adet dizelimiz var bu arada, koydum. Ha, 9 tane oldu. Anyway, sonra bunları da koy. Tamam. Kanka şimdi ne var? Başka yok. Tamam. Çok iyi. Şunları da ye.
Odun da mı kasmamız gerekiyor?
Kanka siz bana bir hilti ya Allah ne verdiyse. Ha şey var. Hızar var. Hızarı aldım.
Tamam. Sen hızları al. Sen odun kas, ben seni koruyayım.
Tamam.
Yanına da bir tane Thompson al.
Thompson mı alayım?
Yalnız iyi iyi mermi harcamışım ha. <laughs> Ama hepsini de tutturdum anasını satayım.
Aga be.
Helal. Kendimi tebrik ediyorum.
Helal olsun lan. İşte Harun'un gücü. <sighs> Ben şu an dışarıdayım.
Ha, dur ben de çık oğlum, seni koruyacağım ya.
Ya kanka 2 dakikalık işte lan, şuradan 2 dakikalık kasıp geleceğim ya. Üf, sen beni biliyorsun ya, abartma. Hadi bek.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ya kanka 2 dakikalık işte şuradan kasarım gelirim ya. Öyle. O
Demirlerin hepsini koyayım yere.
ah şu pin al. Ah birisi bak. Birisi, oğlum.
Ben ne dedim sana? Ben daha ne dedim?
O iki tane adam var.
Geleyim mi? Gelmeyeyim. Dur.
Ey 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 dostum.
Kapıya pusabilir.
Dostum. Affet beni.
Neyle sıktı? Hemen ölünce bak neyle sıktığına bak.
Thomas. Thomas var, Thomas var.
Tamam mı?
Ağzımıza sıçtınız sabahtır var ya 3 kişi.
Direkt doğma. Tamam.
Efendim? Abi vurmayın beni ya.
3 3 kişi takılıyorsunuz, ağzımıza sıçtınız sabahtan beri.
Daha gencim. Mecbur abi. Şimdi sen bize sıkmazsan. Yani neyse boş ver, öldüler.